Ne zaman baş başa kaldık? Beni en son ne zaman övdün? Beni şu an öveceksin.
Gerçekten bunu mu konuşuyoruz şu anda?
Ben hiç hamilelik yaşamadığım için hep yaşayanlardan dinledim. Hamilelik geçiren arkadaşlarımla konuştum, sordum nedir ne değildir. Onlardan aldığım direktiflerle ne yapmam gerektiğini. Tabii Sarp biliyor, Ali biliyor. Hani enteresan varlıklar olduklarını düşünüyorum. Yani bu kadar hepsini bir arada hiç görmemiştim. Yani bu kadar çok abim yok, bu kadar çok erkek arkadaşla oturmadım. Haklı bir zafer var burada gerçekten. O konuda çok gururluyum. Kıskanılıyorsam da haklısınız. Vallahi kıskanılacak bir kadronun çiçeğiyim. Çok mutluyum. Yazı yani çok isterim diğer oyuncu arkadaşlarımın da deneyimlemesini bu hayatta. Çok da eğleniyorum ben açıkçası Dua Lipa'nın <laughs> kızıllığıyla şu an çok işime geliyor. Kendisini de çok sevdiğim için takip ettiğim Duacığıma buradan çok selamlarımı yolluyorum. İnanmadığım işi kabul etmiyorum yani. Sonuçta bir karaktere can vereceğim. Ona inanmam lazım. Hani beni ona para inandıramaz. Çünkü gerçekten para için bu işi yapmıyorum.
Ya da başrol.
Erkeklerin egemen olduğu bir sektörde bulunduğumuz için hem Hollywood'da hem burada savaşıyoruz açıkçası yani.
Özel hayatta mutlusunuz.
Hepimiz için. Çok mutluyum tabii.
Çok güzel, harika.
Çok. Tabii.
Böyle mutlu kadın görmek güzel.
Bu sevgiler kendisine buradan. Çok severek kendisini çok seviyorum. Severek seviyorum kendisini.
İrem Hanımcığım, Ölümlü Dünya 2 ile 1 Aralık'tan itibaren seyirci karşısında olacaksınız. Begüm bu sefer ne yapacak?
Begüm'ü ilk tanıdığımızda işinin tam olarak bilmediği bir kız arkadaşı olarak gördük. Şimdi bir anne adayı. Aynı adamla hayatı devam ediyor. Artık ailenin nasıl bir aile olduğunu biliyor. Serhan'ın nasıl bir insan olduğunu biliyor ama bir şey de yaşıyor hormonal. 9 aylık bir hamile için hiç uygun bir ortam değil. Ailenin şu an bir kaçış halinde olması, bu operasyonlar falan. Onun da yaşadığı bir dilemma var gerçekten. Begüm'ün hikayesi o. Hamilelik zor bir ortamda.
Tam 9 aylık doğurmak üzere. Zorlandınız mı ağırlıkla birlikte?
Yani ben hiç hamilelik yaşamadığım için hep yaşayanlardan dinledim. Hamilelik geçiren arkadaşlarımla konuştum, sordum nedir ne değildir. Onlardan aldığım direktiflerle ne yapmam gerektiğini. Tabii Sarp biliyor, Ali biliyor. Hani onlar da yaşadılar bu süreci. Onlardan aldığım feedbacklerle olabildiğince kadar seyirci karar versin. Gerçekten bir hamile gibi bir duruşum var mı yoksa hani onlar karar versin. Ben elimden geleni yaptım.
Ben izledim ve gerçekten inanılmaz böyle, hatta böyle kendi kendime şişmiş gibi hissettim ve izlerken.
Geçiyorsa o benim her anlamdaki şişliğim, hani hem bedenen hem ruhen şişliğim.
Geçiyor. Aynen.
Ne mutlu bana. Çok uğraştım onun için çünkü.
Filmin içinde çok fazla erkekle birlikte oynamanın artıları eksileri neler? Önce onu sorayım.
Keşke her şeyi bütün <laughs> çıplaklığıyla konuşabilsek. Ne muhabbetlere maruz kaldığımı, gerçekten erkeklerin bir araya geldiğinde benim varlığımı unutup bence artık unutup konuşuyor. Yani çok enteresan şeyler konuşuyor. Ben hiç kimseyi burada zan altında bırakmak istemem ama biz de kadınlar bir araya geldiğimizde başka bir vibe'de oluyoruz. Muhabbetlerimiz başka yerler. Onlar çok başka şeyler konuşuyormuş. Zorlandım mı? Hayır. Sadece gözlem olsun diye, yarın öbür gün kullanırız diye hakikaten dinledim. Enteresan varlıklar olduklarını düşünüyorum. Yani bu kadar hepsini bir arada hiç görmemiştim. Yani bu kadar çok abim yok, bu kadar çok erkek arkadaşla oturmadım, muhabbet etmedim. Beni bir tık pişirdiler gerçekten o süreçte, o haftalarda.
Filmin tek kadın oyuncususunuz. Bunun elbette farklı bir <laughs> hali, ruh hali vardır.
Yani egom okşanıyor, gururlanıyorum. Hani Türkiye'nin en komik ve en enteresan komik filmlerden birinde Benim olmam, hani diyorum ki ha, demek ki hani birileri bir şeylerin farkında, hani sektörde farkında, yazarlar da, o beni mutlu ediyor. Çünkü her hayal ettiğiniz şey gerçek olmayabilir. Kendinizi gördüğünüz yerde bulamayabilirsiniz. Ben burada olduğum için diyorum haklı bir zafer var burada gerçekten. O konuda çok gururluyum. Kıskanılıyorsam da haklısınız. Vallahi kıskanılacak bir kadronun çiçeğiyim. Çok mutluyum o konuda.
Çekimlerde böyle en çok güldüğünüz olay hangisi oldu? Böyle aklınıza spesifik bir şey.
Feyyaz.
Hı hı.
Yani Feyyaz gerçekten insanı zorluyor. Çünkü aynı zamanda işimizin senaristlerinden biri olduğu için. Feyyaz'ı yani çok isterim diğer oyuncu arkadaşlarım da deneyimlemesini bu hayatta. Onun yaptığı doğaçlamalara o an sessiz kalıp ama çok komik bir şey gülmemeniz lazım. Yani istenen şey o. Oralarda zorlandığım oldu ama işin keyifli tarafı da biraz o. Böyle insanlarla çalışmak keyifli yani, set var, set var.
Hı hı.
Hani gerçekten böyle gitmek istemediğiniz, benim çok başıma gelmedi ama hani ya bitse de gitsem bugün, lanet olsun bu işe, hiç tam tersi. Çok eğlenerek, insanlarla mutlu olarak bir iş yapıyorsunuz. Sonucu da inşallah çok güzel olacak. Devamı da gelir inşallah. Bu ekibi seviyorum.
Hı hı. Spoiler vermek gibi olmasın ama filmin bir yerinde Begüm öyle bir imza atıyor ki hani bu kadın artık <laughs> son o sahneyi çekerken bir de doğum yaptıktan sonra yani lohusa bir kadın olarak büyük bir bomba patlatıyor.
Evet. Evet. <laughs> Yani evet. Evet. Yani herkesin bir dayanma süreci vardır, bir sabretme durumu vardır. Bence Begüm'ün sabrını çok zorluyor aile, istemeden de olsa. Serhan da ne yapsın?
Hı hı.
Hani bir yandan kaçış, operasyon, insanlar, halledilmesi gereken mevzular var ama bir yandan da birazcık ilgi bekleyen. Hani bir fotoğrafı bile yok düşünsenize Begüm'ün hani Instagram'a koydu işte böyle hani enteresan bir hamilelik geçiriyor.
Hı hı.
Herkesin bir dayanamadığı bir an oluyor ve hani annelik içgüdüsü onunla bir yandan da Serhan'a artık ya yeter artık falan bir şeyler oluyor gerçekten. Hayırlısı da olsun.
Hı hı.
Kendisi için de buradan <laughs> Begüm için de en hayırlısını diliyorum.
Şu dönem ülke olarak acayip derecede psikolojimiz bozuk, ekonomik kriz, bir sürü bir sürü her gün bir kriz patlıyor, bir olay patlıyor.
Evet.
Bu film herhalde çok iyi gelecek herkese.
Evet.
Komediye çok açız.
Yani ben görüyorum yolda insanların bana gösterdiği tepkiden, hani paylaşımlarımdan insanların bir gülme açlığının olduğu bir dönemdeyiz. Çok daha tatlı işler vardı eskiden. Geçen birileriyle de konuştuk. Yani diziler hakikaten naifti. Yani sert diziler de vardı ama naifler de vardı. Gerçek hikayeler de vardı. Biraz onlar azaldı. Artık çok vurdulu kırdılı, sadece pataküte yani bağırış çağırış isyan eden, birbirine sürekli bağıran insan. Televizyonda insanlar birbirine bağırıyor. Sokakta insanlar birbirine bağırıyor. Sen kendinde kaldığında iç dünyanda sürekli bir kavga var. Evet, bu filmde de bir aksiyon var, işte çatışma var ama hani böyle bir aile zaten birinci filmin sevilmesinden oradaki farkı anlamak lazım. Hani bu insanlar bu işi yapıyorlar. Birileri bu işi yapacak bu dünyada. Ama böyle bir aile yapması, insanlar o yüzden onu sevdi. Bir beklenti var. Karşılanacağından çok eminim. Gülmeye çok ihtiyacımız var. Benim de var, hepimizin var.
Hı hı.
Bu onu karşılayacak. Sinemaya gitmeyi de unuttuk. O alışkanlığımızı da geri kazanmamız gerekiyor.
Evet.
Bu tam o film.
Hı hı.
Hani dertleri unutup Gülüp eğlenip bize daha ne yapalım? Şu ana kadar daha yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Bir gişe beklentiniz var mı?
Biz filmi de birinci filmi hep beraber izledik seyirciyle. Orada biz de tekrardan gaza geldik. Kendi aramızda küçük bir iddia şeyine girdik. Hani bence ilk açılış şu, gişede şu şeklinde sana özelden söyleyeyim sonra.
Tamam.
<laughs> Var bir tahminim var yani. Bir tahminim var. Bence şunu görürüz dedim.
İlk film 585 bin baktım ben.
Evet. 600 küsür hatırlıyordum.
Gayet
Ne diyorsun ya?
öyle hatırlıyorum.
<laughs> Bir soğuk su içeyim onun üstüne. Daha düşükmüş. Yani öyle izlenen bir filmin bu kadar etkisinin olması zamanında ve vizyonda bir hüsran olmuştu açıkçası. Birçok film için yeterli ama bu filme yetmedi, ona üzülmüştük. Sonradan karşılığını aldık.
Hı hı.
Daha sonrasında dijitalde, evet aynen.
İyi işler, her iyi iş gibi.
Bunun direkt o karşılanmasını hepimiz bekliyoruz tabii ki.
Cumartesi günü hep beraber Kadıköy sinemasında izlediniz ve orada muhteşem bir video var.
Evet ya. Evet.
Özellikle Feyyaz'ın dayak yediği sahne,
O.
Tekmesinden tokatına dönen tekmesinden uçan sırtına ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle
arkasından muhteşem tiradı.
Evet.
Herkes ezbere izliyor filmi.
Ya Feyyaz hala o kadar ezberi var mı bilmiyorum mesela. Feyyaz'ın kalmış mı?
Aynen.
Belki de kalmıştır ama seyircinin belli ki tekrar tekrar izlemekten kemikleşmiş bir ezberi var. Sorgu sahnesinde şeye karar verdim. Yani izleyeyim ya hani keyfine varayım. Sonra seyircinin o ezberini görünce sorguda da hani her gece yeminler ediyorum görünce dedim ya enteresan bir şey var burada.
her gece yeminler ediyorum.
Dedim bu anı çekeyim hani anıdır.
Atlamadan bir de.
Tabii tabii takır takır herkes. Bir de yine insanlar yine sinemadayız diye bence küçülttüler tepkilerini. Daha da çığlık çığlığa olabilirdi. Çok enteresan bir anıydı. Bir oyuncu olarak benim için güzel bir anıydı vallahi. Çok isterdim herkesin orada olmasını, bütün kadronun.
Evet.
Ondan bundan dolayı olunmadı. Güzel bir anıydı vallahi.
Hı hı. Hep böyle özel işlerdesiniz. İşte yıllar önce Yalan Dünya'da canlandırdığınız Tülay mesela.
Ay çok şükür Allah'ıma. <laughs> Bu bir tesadüf değil.
Allah senin yolunu açık etsin. Ben seni almayayım. O alana da mani olmayayım anam.
Geçen gün Dua Lipa'nın bir görüntüsünü sizin Tülay'ın görüntüsünü yapıştırıp benzetiyorlar.
Evet. Evet.
İnanılmaz bir şey böyle. <laughs>
Ya güzel işlerin bu ölümlü dünya için de geçerli. Yalan dünya için de geçerli. Ne olursa olsun, üzerinden kaç sene geçerse geçsin, işte öyle olsun böyle olsun sürekli bir hatırlanma ve tekrardan takdir edilme durumu varmış. Ben bunu görüyorum. Ben de birçok iş var. Dönüp dönüp açıp izlediğim. Aşk-ı Memnu'dur, Yeditepe İstanbul'dur, hani İkinci Bahar. Hani ben bunları açıp açıp izliyorsam birileri de bizim işleri açıp açıp izliyor görüyorum ki. Böyle bir Tülay'ın da gerçekten zaten unutulmamıştı ama enteresan bir şey var bu aralar. Bir popülerlik ve ilgi alakası var ve izlemeyen bir kuşak izledi bence pandemide Yalan Dünya'yı ve onlar da kıymetini anladı böyle bir işin.
Evet.
Çok güzel bir komedisi vardı o dizinin de. Şu an maalesef yakalanamayan bir komedisi var. İnsanlar doğal olarak tekrardan bize döndüler. Hani bu işleri izliyorlar.
Evet.
Çok da eğleniyorum ben açıkçası Dua Lipa'nın <laughs> kızıllığıyla şu an çok işime geliyor.
Hı.
Kendisi de çok sevdiğim için takip ettiğim Duacığıma buradan çok selamlarımı yolluyorum. Güzel şeyler bunlar ya. Güzel işler yapınca sonuçları da güzel oluyormuş.
Evet.
Ben de bunu Yaşamaya görüyor, yani devam ediyorum, görüyorum ki.
Mesela yılbaşı gecesinde de yine öyle işte türbanlı bir kadın ama bir anda sürprizleri vardı ve çok şaşırdık.
Evet. Evet. Onu da söylüyorlar sürekli, hani çok enteresandın orada.
O da evet.
Yani bir oyuncu olarak tabii ki bütün işler geliyor bize, okuyoruz. Ben emin olmadığım bir işe adım atamıyorum açıkçası. Tabii ki sürprizler olabilir. Emin olurum. Derim ki bu iş yıkılacak ortalık falan olabilir.
Hı hı.
Zamansal sıkıntılar, kasta bir değiş, bir şeyler olabilir, ters gidebilir ama çok dikkat ediyorum yaptığım işlere. Sonuçlarını da alıyorum. Ya dönüp bakıyorum şimdi.
Hı hı.
Yani Yalan Dünya biteli 10 yıl olmuş. 10 yıl önce biten bir işin şu gün bu kadar popüler olması tesadüf olamaz. Biz de işimizi severek yapıyoruz, özenerek yapıyoruz. Sonuçları da güzel oluyor. Bu da öyle bir iş şu an mesela düşünüyorum. 5 yıl sonra acaba Ölüm Dünya 2 ile alakalı ne konuşacağız bilmiyorum.
Üçle ilgili bir gelişme var mı? <laughs> Şimdi.
Adı var. Şu an böyle bir 3 deniyor ilk defa böyle. Tamamen bu 2'nin alacağı tepki başarısıyla belli olacak bir şey bence.
Hı.
Zirvede de bırakabilirler. Çünkü yaratıcılar onlar, hani Ali, Aziz Kedi ve Feyyaz, onlar karar verecek buna. Yaparlarsa ben devam etmek isterim evladımla.
Süper.
<laughs>
Siz inanılmaz seçicisiniz. Gelen işlere duyuyoruz. Onu da istemem, bunu da istemem.
Evet.
Bir bakıyorum böyle falan diye.
Evet, evet.
Böyle spesifik olarak sizi yani mutlaka okuduğunuzda etkilemiş olması lazım ama böyle özel şunları kabul etmiyorum gibi bir ayrımınız var mı?
Vallahi inanmadığım işi kabul etmiyorum yani.
Hı hı.
Sonuçta bir karaktere can vereceğim. Ona inanmam lazım. Hani beni ona para inandıramaz. Çünkü gerçekten para için bu işi yapmıyorum.
Veya da başrol olmasına önem veriyor bazıları.
Yok, hayır yani benim Azizler filminde mesela kolye nerede
Çıkarmayacağım dedin. E kolye nerede?
dediğimiz şey hiç başrol değil mesela baktığınız zaman hani hiç çıkarmayacaktın ama hani diyorum ki bu komik, bu güzel bir şey, bu güzel bir tepki alır dediğim eğleneceğim işlerde bulunuyorum.
Hı hı.
Yoksa öyle bir kriterim yok yani. Hani şu adamla oynayayım işte şu kadınla görüneyim ya da şu yapımla, yok hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Tamamen işe inanmam lazım bir oyuncu. Gerçek oyuncular zaten bunu sormanıza <laughs> bile gerek yok.
Aynen.
Zaten iş böyle işliyor ama oyunculuk yapan bir sürü insan olduğu için biraz kafalar karıştı son dönemde, haklısınız.
Kadın komedyen sayısı çok az ülkemizde ya da hak ettiği değeri gören kadın komedyen az diyeyim daha doğrusu.
Hı. Yani erkeklerin egemen olduğu bir sektörde bulunduğumuz için hem Hollywood'da hem burada savaşıyoruz açıkçası yani kadınlar.
Hı hı.
Siz de büyük ihtimalle kendi sektörünüzde, ben de kendi sektörümde savaş halindeyiz. Hani neyin ne olduğunu göstermekle alakalı normal.
Bunlarla ilgili Modern Kadın adlı bir dizi yazdınız.
Evet.
Dijital bir dizi. Onunla ilgili biraz bilgi alayım. Merak ediyoruz ne zaman gelecek.
Yani o, inan ben de <laughs> çok merak ediyorum onu. O Modern Kadın şöyle bir dizi. Hem bir kadının, yani Pınar karakterinin normal hayattaki savaşı, varoluş savaşı. Benim de İrem Sak olarak, oyuncu olarak yazarlık tarafını da güçlendirmeye çalışan bir...
İlk kez kendi yazdığınız iş değil mi?
Yani skeçler yazmıştım İnsanlar Aleminde ve Güldür Güldür'de tek tük. Yani hiç yani diğerleriyle kıyaslanmaz onların yazdığı skeç sayısıyla. Ama böyle bir damarım var.
Oraya artık ağırlık vermek istediğim bir dönemde Modern Kadın çıktı. Dediğim gibi Pınar'ın da bir savaşı var. Benim de İrem olarak sektörde verdiğim bir savaş var. Savaş devam <laughs> ediyor benim için.
Aynen.
Hem Modern Kadın'ın yayınlanma aşamasında hem benim de yazma aşamamda şu an savaşıyoruz hala. Bir ara doğru zamanda doğru yerde. Tabii ki bir platforma satılmıştı Modern Kadın. Sonra o platform aramızdan <laughs> ayrıldı.
<laughs> Ayrıldı.
Bir hikayesi var Modern Kadın'ın da, yayınlanma, yazılma. Dönem çok uzun uzun. Bak neler anlatacağım sana.
Tamam.
Neler anlatacağım.
Sözü aldım şimdi.
Evet, inanılmaz bir hikayesi oluyor. Zaten yazımı böyleydi. Çekmesi ayrı hikayeydi. Bir de bu süreci var. Üf, neler neler.
Muhteşem.
Oradan da ayrı hikaye birikiyor mesela şu an. Evet. Hep hikaye hikayeyi doğuruyor. Oradan da şikayetçi değilim.
Bir ara çok sosyal medya yoğun kullanıyordunuz. Sonra bir anda bıraktınız. Böyle şeyleriniz var sizin genelde. İşte sektörün tam içindeyken bir anda bir süre hiçbir şey yapmıyorsunuz falan. Zaman zaman sizin hani kendi kendinize şarj ya da ki vücudu, ruhu nadasa bırakma hali mi?
Yani sosyal medyayı şöyle pandemiyle birazcık açıkçası çok kullandığım için yoruldum, bıktım açıkçası.
Hı hı. İnsanları şöhret ediyordunuz, paylaşımlarınız olaylar yaratıyordu falan filan.
Tabii ki, tabii. Hakikaten 2 gün önce paylaştığım Tülaylı, Dua Lipa'lı şeyin de hani izlenme şeysi böyle biz en son bıraktığımızda kaçtı? 5 küsür milyonda olunca bir Reels'ın izlenmesi böyle oldu. Allah Allah dedim hani. Birazcık anlıyorum sosyal medyadan. Çünkü sosyal medyanın içinde bulunduğum için bir izleyici olarak ben neler izledim mesela. Ben bir şey görüp geçiyorsam insanların da geçtiğinden eminim. Ondan neyin neden yapılır biraz anlıyorum.
Halkı çok iyi tanıyorsunuz. Benim gözlemim bu.
Anlıyorum ya, o nabzı gerçekten sosyal medyada hani bir ajansa net çalışırım yani sosyal medya uzmanı olarak beni gönül rahatlığıyla <laughs> alabilirsiniz ama oyunculuk yapıyorum, birazcık yoğunum. Çok iyi anladığım bir iş. Pandemide çok sıkıldım. Başka başka nedenlerden dolayı hani ya bir şey yapıyorsun oraya çekiliyor. Bir şey paylaşıyorsun yani şu suyu paylaşıyorsun vay su falan yani su be kardeşim.
Evet. Aynen.
Vay, öyle isyan eden insanlar da var hani yemek yapıyorsun, yemek paylaşıyorsun hani zor. Çok alıngan oldu insanlar. Bilmiyorum Türkiye'ye has bir şey mi, başka ülkelerde de var mı bilmiyorum ama bizim insanımız çok alıngan ve saldırgan oldu. Herkes herkesin ne söylemesi gerektiğine çok karışıyor. Ne paylaşması gerektiğine, nasıl yürümesi gerektiğine, nasıl konuşması.
Aynen.
Ben orada biraz böyle oldum. Hani bana karışılmasını sevmediğim için sektörün de bana yön vermesini istemiyorum. İşte böyle giyin, böyle konuş, işte şöyle görün.
Hı hı.
Yok ya, ben oralarda yokum. Öyle çalışanlara da okey buyurun. Hani onlar da öyle ilerletebilirler kariyerlerini. Benimkisi biraz da ben şu an bir şey paylaşıp hani insanların onun konuşmasını istemedim. Hani komik şeyler de paylaşıyorum. Orada bana Gupse şöyle bir şey söyleyince açıkçası birazcık kafam açılmıştı. Çok komik şeyler paylaşıyorsun. Hani 10 numara hani filme konulacak şey bunlar aslında. Hani bedavaya hani böyle muhteşem bir fikri harcıyorsun ve böyle oldum.
İçerik. Hı hı.
Oha ben hiç böyle düşünmedim ki. Hani hakikaten çok komik bir şey filme de koyabilirsin.
Hı hı.
Hani ya da oyunculukta kullanabilirsin. Ben story atıp hani insanlar gülsün. O sonra böyle oldum. Bir dakika ya niye bu kadar veriyorum kendimden dedim açıkçası. Sosyal medyayı kullanmak zorundaymışız gibi bir algı var.
Evet.
Değil.
İstediğiniz zaman istediğiniz kadar kullanırsınız. Ben hakikaten o malzemeleri işte story atmadığım dönem Modern Kadın'da. <laughs> Yani storylerimi Modern Kadın'da görebilirsiniz.
Kullandım.
Hani öyle bir durum var.
Hı.
Birazcık harcamak istemedim fikirleri ve güzel şeyler açıkçası. Sonra paylaşırız. Hepsi birikti, hepsi arşiv olarak duruyor.
Süper.
Paylaşırım sonra. Ne kadar çok konuşuyorum değil mi?
Hayır, gayet tatlıydı.
Ben... <laughs> Evet.
Bayağıdır görüşmediğimiz için ve hani genel olarak röportaj yapmadığınız için hani nelere tepki gösterirsiniz, nelere konuşmak istersiniz bilmediğim için.
Evet. Her şeyi konuşmak istiyorum.
Çünkü bir süre yurt dışındaydınız değil mi?
<laughs> Evet, evet.
O dönemi nasıl geçirdiniz?
Şöyle yani gidip gelmeliydi yani. Ben hiç hani gidip böyle aylarca falan diye öyle bir durum yok yani.
Aylarca kalmadınız.
Gittim geldim. Yani en az bir 25-30 kere Amerika'ya gidip gelmişimdir ama story atmadığım için ve basına haber vermemiz için hani havaalanındayız gelip bizi çekseniz de aa nereden çıktınız? Böyle çalı yapmadığımız için yani gidiyorum geliyorum hani Furkan'ın yanına.
Dışarıdan Türkiye nasıl görünüyor?
Çok ya o konuda ben çok her geldiğimde hani fiyatlara mı üzüleyim, insanların moduna mı takılayım çünkü hani uzakta da olsanız kafa hani burada aklımız burada hani takip ediyoruz burayı.
Aynen.
Bir de ben hakikaten gidiyorum geliyorum hani iş oluyor. Buna çekim yapıyorum gidiyorum falan şeklinde üzülüyorum.
Hı hı.
Ülkemizin gerçekten mutsuzluğuna, genel geçim derdine üzülüyorum. Hepimizin yaşadığı bir şey.
Hı hı.
Herkesin geçim derdi var. Herkesin. Hani teknesi olan bile şikayetleniyor. Yani dinliyoruz biz böyle.
Evet, evet.
Abi ya geçen işte tekneyle açıldık. Şu böyle oluyorum. Abi teknem var hani. <laughs> Sana üzülemeyiz hani ama Akbil'e de üzülüyor sana. Şu kadar basıyorum abi. 19 olmuş, 25 olmuş. Hani herkesin geçim derdi. Hepimizde bir sıkıntı var. Üzülüyorum.
Hı hı.
Çok daha başka şeyler konuşmayı tercih ederdim arkadaşlarımla. Oturduğumuzda hep geçim konuşuyoruz. Senin kiran kaç oldu? Sen zamlandın mı?
Ev sahibinle ne yaşadın?
Herkesin ev sahibiyle ilişkisini biliyorum şu an.
Aynen.
5 sene önce bilmiyordum.
Aynen, aynen maalesef.
Bu durum yani bunu gösteriyor. Muhabbetimiz birazcık aynı loop'ta.
Tadı kaçtı.
Evet, tadı kaçtı. Düzelir inşallah.
Düzeleceğiz inşallah durum.
<laughs> Düzelir inşallah.
Annelik fikrine yaklaştınız mı filmden sonra?
Yani o hep yani bir kadın olarak hani her zaman kafamızın bir yani hormonların da ara ara ele geçirdiği bir şey.
Östrojen yoklu.
O hep vardır bence. Çok bilmiyorum. Bazı kadınlarda hani direkt ben hiç düşünmedim diyen. Mesela ben hatırlıyorum küçükken evcilik oynayan hani bebeklerimin altını değiştiren bir insandım. Hep vardı, her zaman var tabii ki. Hani ama Begüm'ü oynarken şey dedim, nasıl aylarca bunu nasıl yani bir insan, orada çok saygı duydum bütün hamilelere. Yani çünkü ben öyle bir ağırlıkla gezmedim. Yani ayakkabı bağlayamadım, yemek yiyemedim, hani eğilemedim dedim. Oo bu iş. Bir de gerçeğini düşündüm. Dedim bayağı iddialı bir mesele. Yani yaşamayan bilemez.
Hı hı.
Ondan ne bilemiyorum.
<laughs> Peki böyle yakın bir tarihte böyle bir plan falan var mı?
Bilemem. O tamamen yukarıdakinin planlaması, ben ne bileyim.
Yukarıdakiyle.
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Duygusal olarak ve iş hayatında mutlu bir dönemde misiniz? Hı hı.
Çok, çok mutluyum. İş hayatında dediğim gibi savaşın içindeyim hakikaten. Ciddi anlamda var olma savaşı ve hani kendini daha iyi ifade edebilme.
Var.
Eskiden daha aslında naif bir insandım bence ama son dönemde birazcık artık Evet demelerim başlayacak gibi geliyor.
Her
Yani fazla naiflikten anlayan bir sektörde olmadığımı anlıyorum. Tam bir kurtlar sofrası. Herkes çok bencil ama herkes çok hani canım canım falan. Oraları birazcık şey olmaya başladım. Yememeye başladım açıkçası. <laughs> Hakkımızda <laughs> hayırlısı olsun diyorum hepimiz için.
Ama özel hayatta mutlusunuz.
Çok mutluyum tabii.
Çok güzel, harika.
Çok. Tabii.
Böyle mutlu kadın görmek güzel.
Bunu sevgiler kendisine buradan. Çok severek kendisini çok seviyorum. Severek seviyorum kendisini.
Harika. Çok teşekkür ederim. Filmle ilgili özel bir mesajınız var mı? Onunla bitirelim isterseniz.
Yani biri beğendiyseniz, eğer biri beğendiyseniz ikiyi izleyin. Yani o kadar söyleyeyim. Yani sonrasını sonra konuşuruz. Siz izleyin, sonra bana yazın sosyal medyadan. Mail de atın buradan. <laughs> Bir şekilde ulaşırsanız üzerine konuşuruz.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Harikasınız.
Ne demek, sizi de efendim.
<laughs>
Hemşerim lütfen.